Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi güzel bir örneğim var. Beraberce yapalım. Kenar örneği arkadaşlar, her şeye yakışacak bir örnek. Şöyle iki zincir çekerek düğümümü oluşturup şuradan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle önce buraya bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Başını doluyorum. Buradan bir, iki, üçüncü zincirime önce bir, sonra iki, sonra iki, üç seferde çıkıyorum. üç tane yan yana trabzan yaptık. Başını doluyorum arkadaşlar. Şöyle bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Şu arayı dolduruyoruz. Başını doladım. iki, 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 üç zincir. Şimdi bu arayı dolduruyoruz. Şöyle başını doladım arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki. <clears throat> üç zincir çektim arkadaşlar, örneğimi döndürdüm. Şöyle. Şimdi önce buraya batıyorum. bir, iki, üç zincir. Sonra buraya batıyorum. Tepeye sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sonra bakın buraya batıyoruz. Buradan bir, iki, üç zincir. Şimdi şöyle döndüm. Döndükten sonra arkadaşlar tam bu araya batıyorum. Bakın buraya pimpiriğimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Başını iki sefer doluyorum ve yuvanın içine önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki uzun trabzan yapıyoruz.
üç zincir çekip araya battık. Bir zincir çektim. İki sefer doluyorum. Önce bir, iki, iki olarak şöyle uzun trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir ve pimpirik yapıyoruz. Bir zincir çektim. Aynı yere iki sefer doluyoruz başını. Aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. iki, üç zincir. Araya batıyorum. Pimpirik yaptım. Pardon. İki sefer doluyoruz. iki, üç zincir. Ve pimpiriğimiz için buraya sık iğnemizi yaptık. İki sefer doladım. üç zincirimi çektim. Araya batarak pimpiriği oluşturdum. Bakın bir, iki, dört, altı tane olduktan sonra arkadaşlar şuraya batarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Başını doladım ve buraya bir trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektim ve üç tane trabzan yaptık. Başını doluyorum. Buraya tekrar batıyoruz arkadaşlar. Trabzanımızı yaptık. iki, üç zincir ve şöyle. Şimdi başını doladım arkadaşlar. Şöyle ara vererek batıyorum. Trabzanımı yaptım.
bir, iki, üç zincir döndük. Önce buraya batıyorum. Bir sık iğne, iki, üç. Sonra buraya batıyoruz. Bir sık iğne. bir, iki, üç. dört zincir batıyorum. Buradaki en son bakın buraya batarak bir sık iğne yaptık. bir, iki, üç zincir. Şimdi döndük örneğimizi. üç zincirimizi çektikten sonra şu araya batıyorum. Buraya pimpirik yapıyorum. Bir zincir çektim. Başını iki sefer doladım. bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu altıncı. Altı tane yaptıktan sonra şu yuvamızın içine iki, üç ve dört. Şimdi başını doluyoruz. Bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım örneğimize. İki tane örneğim köşemiz oluştu. Hem örneğimizi yaptık. Bir tane de buraya yapalım. üç zincir ve buranın içine dolduruyoruz. üç. Başına doladım. Yine aynı.
üç. Başını doluyoruz. Trabzanımı yapıyorum. Bakın şu iki tane olduktan sonra burada hemen bir, iki, üç zincir çekip örneğimi döndürdüm. Önce bu tepeye batıyorum sık iğne. Sonra bu tepeye batıyorum sık iğne ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu en sondaki trabzanımın tepesine bir sık iğne. bir, iki, üç zincir döndük. Hemen üç zincir çektikten sonra araya batıyorum. Pimpirik yapıyorum. Bir zincir. İki sefer doladık. Tra- uzun trabzan yapıyoruz. Bir sefer dolamayı unutuyorum. Arkadaşlar siz unutmayın. dört oldu. beş, altı tane yapıyoruz arkadaşlar pimpirik. Şöyle üç tane zincirimi çekip araya batıyorum. Başını doladım. Şimdi şu yuvamın içini dolduruyorum. bir, iki, burayı da üç seferde çıkıyoruz arkadaşlar. üç ve dört. Başını doladık. üç zincir çekip burayı da dolduruyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz ve burayı da dolduruyoruz.
Şimdi örneğimizin yuvası yerini hazırlamış olduk. Böyle olunca, bu şekilde olunca dönüyoruz, örneğimizi kuruyoruz. Şimdi şu köşeyi bir şöyle bir düzeltelim arkadaşlar. Önce şurayı, ondan sonra örneğimize bakalım. Şu köşe o birazcık daha gevşek yapabilirmiştik aslında. Ama köşe dönüşümüz güzel oldu arkadaşlar. Şu şekilde örneğimi tamamladım. Bu şekilde devam ediyoruz. Örnekleri de aynı şekilde yapmaya. En son buraya geldiğimizde de buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Şuraya bağladığımız zaman örneğin bütünlüğü korunmuş oluyor. Evet, şöyle yakından göstereyim. Evet. Her şeye yakışacak güzel bir örnek oldu. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.